Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 60 saniye oynayacağız. Yanımda Mahmut var.
Hoş geldin. Selamünaleyküm.
<laughs> Hemen başladı, şimdi başlayacak.
Başladı mı süre?
Hemen toplayalım. Hemen. Bir dakika, yanlış yer.
Bir dakika bak, şey kızı almayı unutma. Şu kız var ya kilolu kız.
Aa, mutant olabiliyor o da, mutant nasıl yapacağım onu bilmiyorum işte. Mutant yapmayı bilsem alırım onu da, mutant nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Dışarıya gönderebilir mi? Olabiliyor bilmiyorum ama.
Sen biliyor musun lan?
Tüfeği aldın mı tüfeği?
Tüfeği almadım. Çocuğu önce bir Timmy'yi alayım da bir dakika. Oğlum yemek falan aşırı önemli bunda ya, yani yemek, su.
Çok fazla önemli. Şu erkenden yapacağın her hareket çok önemli oyun içinde.
Bayağı. Aynen onu şu an. Çünkü bak yemeksiz kalıyorsun ya, o kadar sinir bozucu bir oyuna dönüşüyor ki o an. O kadar sinir.
Şeyde dışarı gönderdiğin kişi gelmiyor.
Zaten kaç günde gelmeyeceği artık anladım ya, kaç günde gelip gelmediğini. Lan. Bir şey var mı?
Çocuğu aldın mı?
Neyse değmez ona da. Oraya erken gitsem tüfeği alırdım da alamadım ya. Başlayalım hemen. Bakalım nasıl olacak.
Tamam şimdi.
Doğru doğru doğru. Su. Evet şimdi birinci gün. Aa, yemek güzel almışız.
Abi çocuk nerede aldın?
Aa, güzel yemek almışız da harita yok. Neyse şimdi kaynak çarpı ya şey almadım.
Aa tüfeği almadın mı?
Yok, tüfek falan almadım. Ya haydut gelse balta var. Asma kilit var. Yani artık.
Mermi yok.
Ya mermiyi boş ver. Ben hemen pek bir şey okumam ben öyle ya. Ben öyle pek fazla okuyarak geçmiyorum direkt. Su istiyor su.
Şu an erken, şu an ilk günler zaten.
İlk günler ilk başta susayacaklar zaten. Bak susamış, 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 susamış.
Aynen.
Belli yani şimdi. Şimdi suyu ver. Teddy dışarı yollayacağız. Yemek ver. Ted gitsin. Eli boş. Ted çok iyi getiriyor bak. Ted mükemmel getiriyor.
El mi?
Ha, Ted mükemmel getiriyor. Ama mükemmel getiriyor yani. Tamam, susuzluğunu gider. Ya şimdi 9. güne kadar geldi geldi gelmedi öldü demek zaten oyunda diyor. 9. güne kadar gelmesi lazım bu adamın.
O da doğru.
Bakalım.
Ted'e bir şey verdin mi eline herhangi bir şey?
Yok bir şey vermedim. Hep kırarak getiriyor genellikle. Atomiye dönüşmüş. Bu olmuş. Şu olmuş.
Acaba kızı nasıl mutant ediyoruz?
Hamam böcekleri gelmeli önce.
Ben bir dakika.
Bak anneyi görüyor musun? Anne sadece susamış. Bu ikisi yemek su, yemek su. Yemek su, o suyu iç iç lukur lukur.
Kız fazla yiyor ama çok iş görüyor diye biliyorum.
Biraz fiziksel lezzet. Şimdi bak. Ebelemece oynayabilirler mi? Hayır. Ebelemece oynayamazlar. Yani.
Bir şey kırarlar kesin.
Kesin. Bak mesela Mary Jane'in zeka şeyinin çalışması çok önemli. Yani bayağı iş yapıyor. Bakalım anne aç. Anne aç. Bakalım ne olmuş.
Zaten sıkılmamaları için bayağı şey almışsın.
Bugünlerde kapı.
Şey oyunlar falan.
Mızıka var. Abu var. Abu var. Kart oyunu hayır. Kart oyunu. Yani genellikle dolandırılıyorsun. Aa şey.
Aynen.
Yarın şey gelmeli. Bizim adam. İhtiyaç yok. Mevcut şey. Yani şimdi telefona yollayacağız. Kim baksın telefona? Abu baksın. Abu bakar.
Telefon çaldı değil mi?
Ha şey öldü büyük ihtimalle Ted. Ted öldü galiba, bir dakika. Yok ölmemiş. Tamam. Ama hayır, mantar yeme. Bir dakika, mantar versek mi lan?
Neye? Kime?
Mantar diyor bak, oku be.
Ya bilmem. Ver.
Her zaman hayır dedim. Her zaman dedim ki hayır yiyemezsin. Şimdi son yazacak.
Bir kere ver. Ne olacak?
Koskoca son. Aa, Ted öldü lan. Şaka maka. Bir dakika lan Ted. Ted nerede oğlum Ted?
Ya Ted gelmedi mi?
Yok ama ölmedi de. Su aç. Nerede lan Ted?
Acaba maskeyi verse miydik Ted'e?
Maske yok yok. Yer bakayım. Ha tamam, geldi geldi. Bakalım su getirmiş.
Ne getirmiş? Bir şey getirmiş mi?
O radyo getirmiş. O su, radyo bir de getirmiş bakalım.
Güzel.
3 su. Oha bayağı iyi oldu lan 3 su.
Üç su getirmiş.
Ha, 3 su getirmiş. O yüzden herkese benden o. Hastaymış, açmış. Bakalım.
Şu an en iyi şey, en iyi faktörlerimizden bir tanesi Maryjane.
Vereceğini yollayacağım zaten. Özgürlük namına açın. Bak şimdi. Açalım mı?
Ne oluyordu lan açınca özgürlük damına? Her şeyi alıyorlar mıydı ya? Yok lan açmayacağım.
Bence açma açma. Böyle devam et. Şu an riske girmeye gerek yok.
Aynen şu an chill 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 takılalım. İki kişi hasta, iki kişi iyi, güzel. Pek bir şeyleri de yok. Tek karnı gurulduyormuş. Su istiyor. Dolores bir şey istemiyor.
Bu arada Mary Jane'i galiba bir asit veya böcekten yapıyormuşuz mutant.
Ted aç sus. Maryjane o zaman bir dışarı yollayalım bir. Maryjane dışarı yollayalım. Akar be.
Hı. Eline bir şey verdi mi?
On ne?
Eline bir şey verdi mi herhangi bir şey Mary Jane'in?
Yok yok vermedim. Ne verecektim? Verilecek. Harita olunca harita veriyorum da. Bakayım. Susamış. Susamış.
Bence bir gün daha bekleyebilirler ya.
Yok yok öyle çok su kaybı yaşıyor. Yok. Tamam dinlesinler. Kırmadıkları sürece sonra. Oğlum bazen öyle saçma sapan şeylerde radyo kırıyorlar. Aa mermi bu lan, mermi nereden geldi?
Birisi bize takas mı veriyor?
Ana! Çok şanslıyız lan.
Ana o radyodan onu şey yapmaları bu arada çok fena bir şey.
Mükemmel oldu lan bu. Oha. Tamam.
Şey değil mi? Radyodan birinin geçerken bir şeyi kaybettiğini görmüş, duymuşlar.
Aha mükemmel oldu bu, tamam. Bakalım şimdi hasta hasta. Tamam. Tamam şu an erzağımız da var. Bayağı güzel gidiyor şu an bak. El fenerini aldım mı ben? Almamışım be tüh.
Evde böyle çok hasta.
Şu an var ya bunlarla hiç uğraşamam. Bunlarla birini suçlayınca hiç iyi olmuyor.
Mary Jane'in gitmesinden kaç gün oldu?
Yo yo daha 2 gün daha var. 2 gün. 2 gün daha var Maryjane'in.
Ha tamam.
Ne diyor? Kolay çaldıysan çarçurt diyor. Susuz kalmamalı. Bir şeyler içmeliler. Tamam. Yok aga ben vermiyorum.
Tüfek bulursa bu arada Mary Jane çok güzel olur.
Maryjane yarın gelmeli.
Hadi bakalım.
Tamam, radyo dinliyoruz değil mi?
Anne bak Maryjane de geldi, tamam. Oo su bayağı güzel. Ben de çok su.
Maryjane bayağı bir şey getirmiş.
Bir dakika, çok su.
Ya bir sürü.
Bir dakika ya. <laughs> Allah Allah, niye bu kadar az ya? Yanlış mı anladık?
Bir tanesi getirmiş.
O kadar şey bir tane su için miydi lan? Ya herkese basamam. Yardım da edelim. Ne iyi insanlar olarak.
Ne? Hı. Acaba bir gün bu yardım ettiklerimiz bize her şey yapacak mı?
Oha, yemek verdim ya. Maryjane niye halinde aç? Ben yemek vermem şimdi.
Hı. Maryjane çok tüketiyor ama işe yarıyor.
Timmy'yi yollayalım. Timmy'yi neyle yollayalım? Bir tane suyla yollayalım. Gitti şu an. Bakalım bir ses kontrol tamam. Bakalım neler olmuş. Ekipman su. Uykulu. Dolares hasta. Bir şeyimiz de yok. Kapı mı çaldı? Kapı çaldı bir dakika.
Ne oldu?
Maryjane bir şey yemedi.
Yaratık mı?
Ne?
Yaratık.
Yok oğlum, ne yaratıyor ya? Susamış, susamış, aç susamış.
Yorgun.
Bakalım ne diyor? Kıyamet sonrası huzur insan çoğu ölüp gitti.
Ver ver bir şey olmaz.
Zaten çok su var oğlum ya. Bas suyu, ne olacak? Ne oluyor? Tir tir titriyorlar. Niye ne oluyor?
Maryjane çok ne işi değil.
Maryjane halen daha mı aç ya? Aa, Maryjane halen daha aç.
Ya, radyo, radyo bence.
Radyo tabi yani şimdi. Kar zaten dama var oğlum.
Yani.
Dama, mızıka var yani.
Şimdi ne diyor? Aç, hasta. Tamam, Dolores'e yemek, tamam.
Kaç tane sağlık kitin var? Bir tane değil mi?
Bir tane var. Şimdi burada neydi lan? Bilmem ne Doski alacağız. Alalım mı Doski'yi?
Al al.
Kedi bir tane böyle.
Al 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 bence al.
Alan da hep geliyordu. Şakirov'du lan. Aynen Şakirov lan. Ne Doski? Şakirov. Heh.
Şakir. Şakir geldi.
Aynen Şakirov. Su açlık. Su açlık da. Abi bir dakika, Timmy gelmedi. Ha tamam ya.
Gel dediğin anda geldi.
Dedim Timmy gelmedi.
Ne oldu lan ona?
Yorgun, bitkin, hasta, aç. Su kaybı yaşıyormuş.
İki su getirmiş. Helal.
Ha iki su şey getirdi. İyi ya, yine dayanırız. Şey yapacağım ya, bir dakika. Ted'e basacağım.
Hı.
Sonra Ted'i yollayacağım dışarı.
Hadi iyileştirdi mi?
Aynen Ted'e bastım da. Ya abi yorgun musun? Bitkinmiş. Bitkin bir şey olmaz. Aç var mı? Susamış. Oha Timmy. Timmy var ya gidiyor ha. Timmy gidici.
Timi, hiç iyi değil cidden. Timi iyi değil.
Timmy. Şey nerede lan ha?
Hı. Ted'i gönderdin değil mi?
Aynen 26 31'ine kadar falan orada duracak. Maryjane bir şey yese yedi, yemedi. Su. Yemek su. Tam tersi. Tam tersiymiş lan.
Suyumuz bol.
Şakirov o yüzden üstünde istedim ama bilim tasmasında. Tamamdır. Bak şimdi bu kediyi vereceğiz ya.
Evet.
Geri gelecek o şimdi. Ya takım elbiseli adamlar ya da bir tane bilim insanı, bakalım. Gezinti, fötr şapka, güneş gözlüğü. Aynen takım elbiseli adamlar. Tamam.
Tamam.
Şakirov bizden aldılar. Tamam. Şakirov gelecek ya. Bitkin, hasta, susamış. Mary Jane'i su, tamam.
İkizler geri geldiler. Dediler bize cartçurt lazım. Bizde cartçurt yokmuş.
Ha.
O yüzden cartçurt. Maryjane susuzluğu doktor bulmamız yaşım ya hiç.
Ha.
Yemek gidiyor lan.
Şey kanka suyumuz var ama ya. Gerek yok ona.
Su var kanka, zaten takas edemiyoruz ki.
Ha.
Su yemek.
Tüccar buna pek sevinmedi.
Ya ne olacak ya? Yanlış bakmadım değil mi? Su su. Tamam, Mary Jane'e bir şey gerekmiyor, tamam.
Tim şimdi gelir değil mi? Tim diyorum Ted.
Evet. Ted yarın gelecek. Olay şu noktaya kadar çok az kaldı. SMS boş boş keşke bu kadar bir şey olsaydı konuş. Oo bir dakika. Ha bir dakika. Mahmut.
Bir dakika.
Mahmut.
Baskın mı?
Ha.
Kanka ben bayağı iş açarsın gibi geldi bana.
Şakirov geldi. Aha. Aha yemek. Aha 4 yemek.
4 tane yemek mi getirdi?
Tamam. Aa bir dakika. Şey yok.
Evet.
Ted yarın gel. Bitkin.
Yarın gelir değil mi? İnşallah.
Tamam be. Of bak güzelmiş ya biraz. İzin ver ya, ne olacak?
Hani şimdi Mary Jane'le o çocuğun takılmasına değil mi?
Aynen izin ver ya. Ama şey, umarım şey yapmazlar ya. Neydi? Şu haydut ya. Haydutlar basabiliyor burayı.
Aa evet şey bir anda her şeyimizi alabiliyorlar.
Aa bir dakika lan. Şey bulmuşuz. Böcek ilacı.
Aa şey ya bir dakika.
Ne?
Bu herhalde bununla galiba emin değilim de şeyi Mary Jane işi mutant yapıyoruz galiba.
O şey kanka, Mary Jane böcekleri eğiteceğiz.
Güzel. Güzel.
Böcekler sayesinde mi mutant oluyordu? Böcek ilacı sayesinde mi?
Ya ben böcek sen bakarsın ya orada. Şimdi bakalım Ted'imiz yarın geliyor mu? Ciyaklama tamamen bitmiş. Başını isteme şekil önemli. Aa bak burada bizi dinliyorlar, tamam mı? Bak burada bizi dinlediklerini anlıyoruz. Aa bir dakika.
Aa, her şey yaptıklarını. <gasps> Öldü mü?
Cici. Bir dakika, Ted de gitti. Ya Ted'e ne oldu oğlum? Ted hala daha gelmedi. Ne oluyor?
Ted de galiba öldü. Ama Ted gelir gibi diye düşünüyorum.
Ölünce şey diyor kanka, Ted halen daha ölmemiş ki. Bak şöyle çarpı koyuyorlar.
Ha öyle mi?
Ha. Aynen bak Ted geldi.
<clears throat> Ne getirdi acaba? Ben de bunda.
Düşünsene. Al, bir haftadır çocuk ailenden uzaksın, tamam mı? Onlar için erzak arıyorsun, erzak buluyorsun, gidiyorsun. Bir kere karın ölmüş. Karın yarım.
Çok kötü bir şey ya.
<laughs> Karın ölmüş. Aa kırmamış lan. Yemek de getirmiş, su da getirmiş. Açmış, susamış.
İyi.
Bak kaynaklar güzel ha. Kapı çalıyor bir dakika. Bakalım ne olacak. Susamış, aç. Aç.
Kanka yanlış okumadıysam örümcekler asit ve yapışkan şeyler diyor.
Ha. Örümcek şu an yok.
Yapış
Şu an örümcek yok.
Radyoaktif yapışkan, asit, radyoaktif asit ve radyoaktif yapışkanla mutant yapabiliyoruz galiba.
Onu şey yaparız. Bazen sokamıyorum. Hayır ya. Öf. Reddet. Kaç gün? Ben bir kere 61 gün dayandım. 61 mi 62 mi öyle bir şey dayandım.
2 ay.
Abi baya zorlaşıyor yani böyle. Ted aç değil. Timmy bakalım susuz diyor Timmy. Bu arada çocuklar ölmüyor ha.
Çocuk ölmüyor mu?
Çocuklar ölmüyor şeyde. Neymiş? Çocuk daha fazla susuz kalamadığı için sinirleniyor. Yukarı çıkıyor.
Hı.
Ama bizim Dolores ile Ted
Ah be, ah be.
Çocuklar sinirlendim.
Yukarı çıkıyor ya.
Legion Harvey. Aa bir dakika.
Bence şey
Tamam. Aa bir dakika, tamam. VIP sığınak, tamam. Başarımı alabiliyorum.
ne oldu ki?
Bir tane gizli şey var.
Ne?
O olursa çok güzel olur. VIP sığınağa ulaşmamız gerekiyor. VIP sığınağa ilk defa şu an seninle beraber şey yaptım. Bir dakika.
İyi.
Daha fazla bilgiyle Maryjane çok hasta. Battaniye.
Timo fazladan battaniye.
Şakirov.
İzin yani kırar ama galiba değil mi? Kırar.
Yok şey. Deli hastanesine çevirebiliriz. Deli hastanesi diye bir şey var.
Şuraya. Bence gönder ya. Biri ölmüş şimdi dur.
Lan. <laughs> Lan. Lan. Bak kızgındı, gördün mü?
Ya gitti mi Maryjane?
Gitti gitti. Halk sağlığı sistemi varmış demiş, oraya gidiyor. Ya Tümi'ye bakalım ya. Ver Tümi'ye gidiyor. Hayır radyo. Bak bunlar radyoyu kurcalıyor ya.
Evet.
Anında parçalıyorlar. Anında parçalıyorlar.
Aha geldi.
Ana.
Ne oldu?
Tamam. Devlet sığınağına yakında gidebiliriz. Tamam, mükemmel.
Ha. Ya bence ver ya.
Yani zaten silahımız yok ya.
Mermi. Tüfeğimiz yok ki.
Köpek nerede?
Mermi.
Ya Allah'ım. Çocuğu. Köpeğin geldiğini sandım ya.
Bir tane yemek verdi.
Hayır sakın. Sakın.
Bence de klostrofobiden sebep.
Ya tabi delirme şeyleri var da. Sonra bu son
Tamam, dama falan var ya.
Bakalım tim düzelecek mi? <laughs>
İnşallah.
Yeter la. Ya bak bir harita almadık diye var ya ne kadar şey kaybettik biliyor musun sen?
Ya haritadan sebep değil mi?
Aynen. Susamış, acı çekiyor. Oo, su verelim hemen. Aha. Oo, bir dakika. Hadi bakalım. Bakalım VIP sığınağa ulaşabilecek miyiz?
Ne oldu?
Şu an tüm yemeğimizi verdik.
Hı. Abi karşılığını verdi bize.
Karşılığı şey, VIP sığınak var o.
Oo, bravo, güzel olur.
Hayır sakın denemeyin oğlum, manyak mısınız siz?
Bence de.
Deneyince var ya.
Riske bir de iki kişiler ya, riske girmeye gerek yok.
Aynen oğlum ya, zaten ölmüşler, öldük çocuğuna.
Mızıkayı vererek ya.
O harita mı kitap mı? Harita mı kitap mı?
Şu harita, şu kitap. Ben haritayı aldım.
Haritayı aldık galiba. Değil mi?
Ne?
Ne oldu?
Bu niye öldü? Kadın bize nükleer silah artık. Timmy çok aç. Abicim Timmy hayatta. Kötü çocuk. Güzel arkadaş.
Ciddi misin? Ama Tim hayatta ne olacak o?
Bu arada dayansaydık. Alıyorduk. VIP sınavına geçiyorduk.
Ya of ya.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.